Bugün sizlere anlatacağımız hikaye efsanevi bir karakterin hikayesi. Bütün anlatacaklarımız sadece hayal ürününden ibarettir. Bu sebeple bazı ifadeler fazlaca abartılı olabilir. Hikayeye göre Adem Aleyhisselam yaratılıp yeryüzüne gönderildikten sonra yeryüzünde savaş başlamış ve Kabil ilk kan döken Ademoğlu olmuş ve kardeşi Habil'i öldürmüştür. Böylece yeryüzünde fitneler ve şerler başlamış, insanoğlu günah işlemeye başlamıştır. Havva validemiz Adem Aleyhisselam'ın kızı İnak'ı doğurmuştur. Diğer evlatlarından farklı olarak İnak, ikiz bir kardeşle birlikte değil, tek başına doğmuştur. Havva validemiz o ana kadar her doğumda bir kız ve bir erkek olmak üzere ikiz bebekler dünyaya getiriyordu. İnaksa adeta bir ucube gibi doğmuştu. İki başı vardı. Her elinde 7 parmağı, her parmağında ikişer tırnağı vardı. Anlatılan bu efsaneye göre İnak, Adem Aleyhisselam'ın evlatları içinde zina günahını ilk işleyen kişi olmuştu. Aynı zamanda sihir ve büyüyle uğraşan ve cinlerden ve şeytanlardan ilk yardım isteyen insan olmuştu. O zamanlar yeryüzü cinler ve şeytanlarla doluydu ve Allah Adem Aleyhisselam'a cinlerden ve şeytanlardan korunmak için bazı kelimeler ve dualar öğretmişti. Adem Aleyhisselam da bu dualarla cinlerden ve şeytanlardan ve onlardan gelebilecek her türlü şerden ve fitneden korunması için bu duaları Havva validemize öğretmişti. İnak büyüdüğünde bir gece vakti annesi Havva validemiz uyurken bu sözleri ve duaları ondan çalmış ve bunları sihir ve büyü yapmak ve onlarla şeytanları ve cinleri çağırmak için kullanmıştır. Bu yaptığı da Adem oğullarından pek çok kişinin yoldan çıkmasına sebep olmuştu. Zinadan doğan ilk çocuk da onun oğlu İveç olmuştu. Oğlu İveç bin İnak diye çağrılıyordu. Havva validemiz kızının halinden dolayı ona beddua etmiş. Allah da duasını kabul edip ona fil büyüklüğünde bir aslan göndermiş ve aslan da onu parçalamıştır. Anlatılan hikayeye göre İnak'ın oğlu İveç büyümüş, hatta o kadar uzun boylu bir adam olmuş ki canı su içmek istediğinde bulutları durdurup onlardan su içermiş. Balığı tutmak için elini suya daldırır, yakaladığı balığı güneşin yakınına kadar yükseltir, güneşin ısısında kızarttıktan sonra da yermiş. Yeryüzünde bu gücü ve kuvvetiyle caka satarak dolaşan, fitne fücur çıkaran bir günahkar olarak dolaşırmış. Nuh tufanı zamanına kadar yaşamış, tufan yaklaştığı vakit Nuh Nebi'ye onu gemiye alması için ricada bulunmuş. Nuh aleyhisselam da ona seni gemiye almakla emrolunmadım ey lanetli adam demiştir. Tufan sularının onun dizlerine kadar geldiği söylenir. Daha önce söylediğimiz gibi bu hikaye tamamen uydurulmuş bir efsanedir. Alimler tarafından yalanlanmıştır. İbn Kesir rahimehullah, bazı tefsircilerin İveç'in Nuh Aleyhisselam'ın zamanından önceden Musa Aleyhisselam devrine kadar yaşamış, kafir ve fasık bir kişi olduğunu, onu Adem Aleyhisselam'ın kızı İnak'ın zinadan doğurduğunu, çok uzun boylu ve güçlü kuvvetli biri olduğunu söylediklerini nakleder. Hatta öyle ki denizin dibindeki balığı eliyle yakalarmış. Nuh tufanı geldiği zaman Nuh Aleyhisselam'ın gemisiyle alay edip "Nedir bu üstüne bindiğin kayık?" dermiş. Boyunun 3000 ziradan fazla olduğu söylenmekteymiş.
Bu hikaye pek çok yerde geçmekte olan uydurulmuş bir hikayedir. Esasen bazen ibret almak ve nasihat edinmek için böyle hikayeler uydurulmuş olsa da bu hikayede ne bir ibret ne de akla mantığa uygunluk yoktur. Ayrıca hikayede tarihi gerçeklerle örtüşmeyen bir durum da söz konusu. Allah tufan geldiği vakit Nuh Aleyhisselam'a sadece ona iman edenleri gemiye almasını emir buyurmuş, geri kalanların hepsini de helak etmiş, geriye hiç kimseyi bırakmamıştır. Ayet-i kerimede geriye kalanların hepsini helak ettik. Nuh dedi ki, Rabbim kafirlerden yeryüzünde dolaşan hiçbirini bırakma. Ayrıca İveç'le ilgili zikredilen aşırı uzun boy, Nebi sallallahu aleyhi ve sellem'den gelen sahih hadislere de aykırıdır. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. Allah Adem'i ve onun evlatlarını 60 zira boyunda yarattı. Sonra insanoğlu bugüne kadar giderek kısaldı. Allah Resulü ki o asla kendi hevasından konuşmaz. Ancak kendisine vahyedilenden bizlere bilgiler verir. Adem Aleyhisselam'ın ve ashabının boylarının nasıl olduğunu bizlere bildirmişken, bunun dışında kalan aşırı abartılı bilgiler elbette ki kabul edilebilir değildir. Ayrıca hadis-i şerifte Adem Aleyhisselam'dan sonra boyların giderek kısaldığı bildirilmişken, Adem Aleyhisselam'ın zürriyetinden birinin ondan daha uzun olması mümkün değildir. Bu tarz uydurulmuş hikayeler genellikle Allah'ın indirdiği kitabı değiştirip tahrif eden, ehli kitabın kitaplarına kattıkları veya Allah adına anlattıkları uydurma hikayelerdir. Allah onları kendisi adına uydurdukları yalanlardan dolayı lanetlemiştir ve kıyamete kadar da bu lanet üzerlerinde kalacaktır. Bu hikayenin de peygamberlere düşman olan bazı ehli kitap zındıklarının uydurmuş olduğu bir masal olduğu kanaatindeyiz.